Kanal yedi Medya grubunun konuğuydu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ee, soruları yanıtladı. Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ee, sayın seyirciler, Afganistan'da başladı. Afganistan ve bölgedeki Türklerin tahliyesine ilişkin açıklaması son derece önemliydi. Vatandaşlarımızın güvenliğini temin etmek için önceliğimiz bu dedi. Ve Afganistan'dan şimdiye kadar toplam beş yüz elli iki vatandaşımızın ülkeye getirildiğini bildirdi.
Bazı ülkeler Afganistan'a tıpkı Suriye'de yaptıkları gibi sadece terör ve göç zaviyesinden bakıyor. Yani terör ve göç bize gelmezse sorun yok diyorlar. Oysa terörü de göçü de var eden on yıllardır izlenen yanlış politikalardır. Yönetimde kim olursa olsun iyi ve kötü gününde Afganistan'ın yanında yer almak hem ahde vefanın hem de kardeşliğimizin gereğidir. Afgan halkının huzuru, bu ülkede yaşayan Türk soydaşlarımızın selameti ve ülkemizin çıkarlarının korunması noktasında her türlü işbirliğine hazırız. Mevcut Afganistan yönetiminin bu kararlı destek programında biz çok da aydınlık yarınlara ulaşması için desteğimizi verdik. Hamit Karzai Havalimanı'nın güvenliğine katkı sunmanın yanı sıra resmi ve sivil toplum kuruluşlarımız vasıtasıyla ülkenin ayağa kalkması için de çaba harcadık. Biz Afganistan'a ciddi yatırımlar yaptık. E bizim orada şu anda iş adamlarımız var. Onlar orada bulunmakla yatırım sürecini devam ettiriyor. Afganistan'daki askerlerimiz hiçbir zaman muharip bir güç olarak görev yapmadı. Bunun altını çiziyorum. Biz askerlerimizi orada asla yabancı bir güç olarak görmedik, kullanmadık. Amerika'nın çekilmesi sonrasında amacımız havalimanının emniyetini temin ederek bu ülkenin güvenliğine katkı sağlamaktı. Bu niyetimiz halen baki. Türkiye'nin Afganistan'daki askeri varlığı yeni yönetimin de uluslararası alanda elini güçlendirecek ve işini de kolaylaştıracaktır. Afganistan'daki vatandaşlarımızı özel uçak seferleriyle tahliye işlemlerimizi sürdürüyoruz. Bugün yine askeri uçağımızla iki yüz bir vatandaşımızı İslamabad'a götürdük. Oradan da ülkemize Türk Hava Yolları ile bunların gelmesini sağladık. Şu an itibariyle toplam beş yüz elli iki kişiyi tahliye etmiş durumdayız. Karzai Uluslararası Havaalanı'nın işletme ve güvenlik sorumluluğunun halihazırda bizde olmasının avantajlarından da en iyi şekilde yararlanıyoruz. Bu sınır güvenliğimizi tahkim etmek için farklı önlemleri devreye aldık. Bizim İran sınırımızda dört ilimiz var.
Ağrı, Hakkari, Iğdır, Van. Bu sınırımızın tamamı duvarla örülecek. Ağrı ve Iğdır sınırındaki duvar çalışmalarını tamamladık. Hakkari'de yarısına geldik. Van'da da duvar çalışmalarımız yoğun şekilde sürüyor. Yani şu an itibariyle yüz elli yedi kilometresi tamamlandı. Ve sadece göç değil, teröre karşı da bunlar bizim için önemli bir bariyer. Bu adam nereden bunu gördü? Bak kendi büyükelçisi bile böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Bu adamın bugüne kadar doğru bir sözü var mı? Kalkıp işleri güçleri kafayı takmışlar tercümanımıza. Eğer zerre kadar hukuk bilgin varsa, madem ki böyle bir iddian var, bunu ispatlaman lazım. İspatlayamıyorsan o zaman özür dile. İşte bu tür yalanlar üzerinden ülkemizi, bu ülkenin Cumhurbaşkanını itham etmek ahlaksızlığın daniskasıdır. Ve bunlar da ahlaksızdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.